Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar size çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Gündüz yetiştiremedim arkadaşlar kahve falını. Ee, bu yüzden böyle sizlerden özür diliyorum. Ama akşamki yıldızname falımızı elimden geldiğince yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi e, çekme bir süresi var, yükleme süresi var, o videoyu hazırlama süresi var. Çok emek var siz değerli izleyenlerim. Şöyle emeğimin karşılığını vermek için böyle yorum yaparak, beğeni atarak e, kanalıma desteklerinizi sağlayabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Size verdiğim hizmetlerin hepsi ücretsiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Aldı verdi dengesini kurmak için videomu beğenirseniz arkadaşlar emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Siz değerli izleyenlerim, Yıldıznameyi kişiye özel e, bakılıyor. Fakat ben burada size genel olarak bakacağım. Siz de buna niyet kabul ederseniz e, niyetinizi gerçekleştirmiş olursunuz arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Muhakkak ama muhakkak eminim ki size uyan kesimlerde olacak. E, sizlerin güzel enerjisiyle böyle gün geçtikçe kocaman bir aile oluyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. E, daima yanımda olmak için arkadaşlar hala abone değilseniz lütfen ama lütfen kanalıma abone olup desteklerinizi benden esirgemeyin. Hadi bakalım, duru görü enerjimle, e, özellikle bunları belirtmemi istiyorsunuz. Duru görü enerjimle e, zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamandan itibaren geçerli bir e, yıldızname falı olsun. Siz değerli izleyenlerim, hadi bakalım sizleri neler bekliyor. Hop. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Şu, şunu var ya bir ayarlayamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün biraz farklı bakmak istiyorum. Çok düşünceli gördüm bu arada sizi. Ee, çok düşünceli e, ve hayatınızla ilgili bu dönem böyle bazı kararlar, ama bunlar önemli kararlar olduğunu görüyorum. Sanki böyle bir karar aşamasındasınız. Bu kararı vermek durumdasınız. Aslında vermek de üzerindesiniz ama biraz daha böyle zihniniz yorgun olduğu için acaba doğru karar mı, yanlış karar mı? Acaba gideceğim yer, e, bulunacağım yerden farklı bir inci, farklı bir iştir, farklı bir hanedir. E, anlatabiliyor muyum? Burada vereceğiniz karardan böyle bir pişman mı oldunuz? E, biraz önemli bir kararın ortasında kaldığınız için burada bir tıkanmışlık enerjisi hissediyorum. Şöyle bir düşünüyorsunuz ama bu kararı verseniz sizin hayrınıza olacak. E, zihninizdeki o, o seken yorgunluğunuzu biraz daha azaltmanız gerekiyor. Bir iki gündür böyle biraz huysuzsunuz. Belki bir iki hafta bu durumun içerisindesiniz ama siz sonuçta bir rahatlamaya ve buradaki hedefinizle ilgili bir başarıya, buradaki ilgili bir kararınızla, sonucunuzla böyle sizi pişman etmeyeceğini görüyorum. Yeni bir anlaşmaysa şayet, yeni bir görüşmeyse şayet e, bu kararınız sizi böyle aydınlatacak olduğunu görüyorum. E, böyle bir e, fırsat çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir üç tane fırsatınız çıkacak arkadaşlar. Çok güzel nasip ve sürece gireceksiniz. Minik minik çıkmış ama böyle e, beyaz beyaz e, aydınlık e, şekilde sizi bulacak. Ama buradaki peş peşe gelecek güzel haberler, fırsatlar, kısmetler ve buradaki peş peşe gelecek fırsatları, güzellikleri lütfen alın ve kabul edin. Çünkü uzun vadeli bekliyorsunuz. Belki böyle e, iki bin yirmiden beri, belki böyle e, yirmili günlerden beri, yirmi aydan beri e, beklediğiniz bir şey arkadaşlar. Ama sonucu güzel olacak sizlerle izleyenlerin fırsatlar var. Planlayarak artık ilerleyeceksiniz. Tam bu dönem böyle mantık dönemi. Artık burada mantığınızı ön plana çıkartacaksınız. Hayırlı bir yol alacaksınız arkadaşlar. Bu yolda sizin dengeye sokacak olduğunu görüyorum. Planlarınız hayırlı, güzel gelişmeler, güzel haberler, e, güzel bir başlangıca adım atacaksınız. Eğer ki burada böyle bir evrenle ilgili, e, burada bir başvuruyla ilgili krizler var ise bu krizleri evet e, öne açılmaya başlamış arkadaşlar. Burada böyle bıyıklı hafif saçlar öne doğru, e, gövde kısmı böyle toplu, beyaz tenlerde bir erkekten de destek alacak olduğunuzu görüyorum. E, aslında bunu biraz böyle uzun gibi çıkmış ama biraz böyle küçük gözleri olan, kaşı gözü belli, beyaz tenlerde bir erkek, bu desteği alıyorsunuz. Bu erkekte bir A harfi var arkadaşlar. Bu, bu erkekte bir de B harfi var. E, D'ye de benziyor arkadaşlar ama e, siz buna göre uyarlayın, kabul edin. Bu erkeğin vesilesi de kalkacak olduğunu ve enerjinizde bir değişiklik olduğunu ama bu e, değişikliğin de beklenmedik bir anda e, sizin olacağını söyleyebilirim. Parayla ilgili böyle hane biraz sıkıntıya düşmüş, biraz bunalmış hane. Aslında bu pa-, para, e, evrak böyle haneyi daraltmış olarak görüyorum. Hane içerisinde biraz böyle bir limonelik var, biraz böyle bir e, plan proje var ama böyle birazcık da birazcık da böyle eşler arasında gerginlik, üç dört kişi böyle oturmuş bir gergin, gerilim, böyle bir can sıkıntısı, bir bekleyiş içerisinde olduğunuz bir haber görüyorum. Ve bu haberin içerisinde bir S var arkadaşlar, K, K var, Y var, bir de M harfi yansımış arkadaşlar. Böyle bir üç dört kişisiniz ve tabii ki buradaki sıkıntılardan, buradaki olumsuzluklardan, haberlerin ertelenmesinden, gelirlerin giderlerinden, tabii ki böyle eşler arası burada evlatlarınızla ya da böyle aile büyüklerinizle biraz böyle bir modunuz, enerjiniz düşmüş, biraz böyle bir sıkılmış olduğunuzu görüyorum. Ama şayet böyle yine diyorum bu enerjilerde değişim başlayacak. Para haneye gelecek ikili vakitte arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Rahatlayacak bir haber de hanenin içerisinde görüyorum. Ve bu hanenin önünde büyük bir ihtimal bir ile iki yan yana çıkmış. Şöyle bir En fazla on iki gün arkadaşlar çok net bir şekilde olabilir. Şubat on ikiden sonra Mart on ikiye kadar bu haberleri alacaksınız, rahatlayacaksınız. Hanede böyle bir değişim enerjisi var arkadaşlar. Ve böyle bir eşya, burada bir almak istediğiniz, yapmak istediğiniz yenileme, tadilat olabilir. Ben böyle bardak bardak gördüm. Fincan tarzı bir şey gibi de var arkadaşlar. Bu parayla ilgili haberden sonra bunu da gündeminize sokacaksınız arkadaşlar. Ve paraya, haneye rahatlatıyor. Haberler haneyi rahatlatıyor. Ve devam eden bir sıkıntı var. Ama bu sıkıntı yirmi sekiz ve en geç iki Ekim'e kadar e, den gelen böyle bir e, sıkıntı. E, şöyle bir e, Ekim'den gel-, gelen sıkıntıyı e, Mart gibi de çözeceksiniz arkadaşlar. Burada bir böyle e, bir e, toprakla bir bağlantı var ama toprak çıktı. Belki burçla bağlantılıdır arkadaşlar toprak ya da toprakla ilgili bir durumunuz da olabilir. Ama Ekim ayında çok büyük bir yıkıma uğramışsınız. Yani bu çok net çıkmış böyle. Kimseyi kırmadan, kimseyi incitmeden böyle bir e, tamamen titizlikle de bu sorunun üstesinden de geleceksiniz. Ve tam böyle kitabın ortasında arkadaşlar böyle yapılı bir adam çıkmış. Aslında bu adam sizden yaşça büyük. Bu bir baba olabilir, bu bir abi olabilir, bu bir eş olabilir, bu bir burada bir eş adayı olabilir ya da bir işverendir, yönetici, yöneticidir, avukattır bilemiyorum ama e, çünkü siz değerli izleyenleri neye uyarlarsanız, neye niyet alırsanız buradan muhakkak ki böyle size bir nebze olsun uymuş olacak bu fal. Çünkü buradaki tarif ettiğim adam e, evet biraz alnı dal bir adam. Tam ortada çıkmış, biraz alnı dar gibi bir adam. Tam karşısında da böyle e, saçlar e, gündelik de olabilir. Belki de e, belki de genelde hep topluyor da olabilir e, saçınızı ama şöyle bir e, dağılmış bir saç gördüm sizi. Genç böyle, e, evet genç arkadaşlar, genç yaşta diyelim, e, böyle saçları topuz yapmış, kumral saçlarda bir bayan var. Bu bayanın bir sıkıntısı, bir kederi var ama bu adamdan bir kısmet alıyor. Çünkü bu adam gerçekten bir babacan, merhametli, iyimser bir adam. Belki iş kapı, belki gönül işidir, belki parasal, belki anlatamadığınız bir şeydir. Ama bu kişi sert görünümlü, çok yumuşak bir kalbi var. Bu adam tam bir destek alacak e, siz değerli izleyenler. Bu bayan da ön, U ve T ne çıkmış arkadaşlar. Adınızda bir tane de olsa olabilir ya da iki isminiz vardır. Onlara da böyle atlamayın lütfen. Ama bu kişiden bu destek sizi rahatlatacak. İyi ki de konuşmuşum, anlatmışım. İyi ki de olmuş diyeceksiniz. Böyle bir rahatlık yaşayacaksınız arkadaşlar. Kalbinizdeki sıkıntı da geçmiş olacak olduğunu da görüyorum. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, Bugün biraz yoruldum arkadaşlar ama her şeye rağmen böyle bir yetmeye çalışıyorum. Bakın burada arkadaşlar ben bir zaman ayırıyorum arkadaşlar. Buradaki zamanımın hakkını, emeğini rica ediyorum. Ve yorum atın, güzel enerjiler gönderin arkadaşlar. Beğeni atın. Ben burada şirk koşmuyorum arkadaşlar. Tövbe haşa. Ben burada sadece anlık enerjisini tamamen şu gördüğünüz kitapla alakalı ben hislerimle ne görüyorsam, ne yorumluyorsam o arkadaşlar, olumlu olumsuz şekilde. Evet siz değerli izleyenlerim. Şimdi e, sıkıldığınız bir konu var. E, bu konuyla da alakalı böyle güzel bir gelişme var. Çözüme ulaşacak e, siz değerli izleyenlerim. Bir kısmet var arkadaşlar. Bu kısmet böyle uzun bir yoldan geliyor. Ve bu uzun yoldan gelen kısmet e, iyi ki e, oldu diyeceğiniz bir kısmet ama hayırlı bir kısmet. Bu gönül ilişkisi. Yani burada böyle uzun yoldan geliyor ve esmer tenlerde yanında da bir de e, bir kır saçları olan bir de kapalı olan bir bayanla geliyor. Hayırlı bir kısmet ama uzun yoldan geliyor. Sizin kısmetiniz çok uzun yoldan geliyor. Bu kısmet size bolluk ve bereket getirecek sevgili izleyenlerim. Hadi bakalım bugünlük bu kadar olsun mu? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.